Fransa'dan yetişmiş ülke dışındaki aktif futbolcu sayısı bu sezon bin doksan bire ulaştı. İngiltere ile fark beş yüzü, Almanya ve İspanya ile altı yüzü, İtalya ile dokuz yüzü aştı. Bizle kıyaslayınca mı? bin elli dokuz daha fazla ya da otuz dört katımız. Arjantin'i iki bin on yedide geçmişlerdi, Brezilya'ya iki yüz kırk yedi kaldı. Son yedi Dünya Kupası'nın dördünde final oynadılar. Katar'da, Fransa'da doğup büyümüş ama başka ülke forması giyen otuz yedi oyuncu var. Yani iki buçuk milli takım Fransa'dan. Peki onlara bu geleceği inşa edenin bir Rumen olduğunu biliyor muydunuz? bin dokuz yüz yetmiş üç yazı.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. Révolution dans le football français.
FIFA'nın kuruluşu ve Dünya Kupası'nın ortaya çıkışında kritik rolleri üstlenen, sömürge döneminde İngilizlerin aksine Afrika'da futbolu yaymaya çalışan Fransa'nın henüz dişe dokunur bir başarısı yok.
Malheureusement, j'ai bien peur que les espoirs français se soient envolés ce soir.
Paris'in Orly Havalimanı'nda gazeteciler birdenbire koşuşturuyorlar, flaşlar patlarken ünlü soru geliyor. Ne zaman şampiyon bir takımımız olacak?
Yapıyı ve iyi bir takımı oluşturmak sekiz ila on yılımızı alır.
Bu cevaptan on bir yıl sonra Fransa'nın şampiyon bir takımı olmuştu. Euro seksen dörtte takımın başındaki o değildi. Fransa'da üç yıl kalıp yetmiş altıda ayrılmıştı. Istvan Kovacs'ın yaptığı bir takım değil, bir gelecek kurmaktı. Ajax'la iki kez üst üste hem ligi hem Avrupa'yı kazanmış ama disiplinsiz denip gönderilmişti. Tüm arzusuna karşın başarıdan uzak Fransa'da dönemin federasyon başkanı Fernand Sastre fırsatı kaçırmadı.
Car en définitive, je crois que c'est là le talon d'Achille de notre football. On ne forme pas suffisamment de jeunes joueurs à, à, à temps pour.
Kovacs'a hem milli takım hem de ülke futbolunun yapılanması emanet edildi. Kovacs, ülkesi Romanya'nın sosyalist sistemiyle kendisinin de katkıları olan Ajax'ın De Toekomst'unu harmanladı. Tüm profesyonel kulüplere altyapılarda uyulması zorunlu standartlar getirildi. kırka yakın kulüp akademisinin çoğu yetmişlerin ortalarında hayata geçti. Profesyonel kulüplerin konaklama, eğitim ve tesisler başta istenen tüm standartlara uygun akademisi olmalı. Yoksa lisans alamıyor. Her yıl akademilerin değerlendirme raporu yayınlanıyor ve en yüksek puanları alanlar ödüllendiriliyor. Fatih Terim'e Türkiye Futbol Direktörü unvanı verildiği zaman biraz yadırganmış, hatta başka bir yerde böyle bir görev yok denmişti. Oysa yetmişlerde Kovacs'ın, hatta biraz da bizde doksanlarda Sepp Piontek'in yaptığı buydu.
Piontek'in bıraktığı bütün takımlar büyük başarı kazandı.
Sadece kadro seçip sahaya sürmediler. Ülke de onların göreviydi. Belki de asıl soru Fatih Terim'in neden görevdaşlarıyla zıt yolu seçtiği olmalı.
Gereğini yaptım, davete icabet ettim.
Akademilere on beş ila on sekiz yaş arasında en fazla seksen oyuncu adayı izni var. Çoğu daha düşük sayılarda kalıyor. on beş yaş altına ise genelde iki yüz kadar aday oluyor. Akademilerde odak sadece futbol değil. Örneğin Rennes Altyapı Direktörü Patrick Rampillon, Soccerex iki bin on ikide on bir derslikleri olduğunu, tüm çocukların lise bitirme sınavını başarıyla verdiklerini anlatıyordu gururla.
Profesyonelliğe yükselememiş gence asla başarısızlık gözüyle bakmıyoruz. Başka bir yerde başarabilir.
Lille'den Jean-Michel Van Damme ise
İspanyollar yüzünden her şeyi değiştirmek zorunda kaldık. Eskiden zamanın yüzde otuzu eğitime, yüzde yetmişi futbolaydı. Artık tam tersi.
diye şakayla karışık anlatmıştı.
Moi qui suis formateur à la base, je peux vous dire que c'est pas aussi simple que ça de développer de jeunes joueurs.
Bu yaklaşım Fransa'ya özgü değil. Örneğin Borussia Dortmund'da hem kadrolu öğretmenler var hem de ek olarak her yıl ihtiyaca göre birkaç öğretmenle sözleşme imzalanıyor. Freiburg'da ise altyapı eğiticileri öğretmenlik geçmişi olanlardan seçiliyor. otuz yılını kulübe veren teknik adam Streich şunları söylüyor.
En önemli şey okulları. Sonra futbol. Çok azı profesyonelliğe geçebilecek ve çoğu iş aramak zorunda kalacak. Onları gözetmeliyiz. Çocuklarımızın çoğu üniversite yolcusu. Ayrıca bize de sahada zeki oyuncu lazım.
Stefan Kuntz bir soru üzerine
Bence taktik disiplin de bireysel yeteneğin bir parçasıdır ama şimdi yetenek nedir tartışmasına dönmek istemiyorum.
demişti.
Dazu brauchen Sie nicht Stefan Kuntz, dass der das erzählt, das wisst ihr.
Belli ki Türkiye'nin o tartışmayı ıskaladığı, Türkiye için o tartışmanın dönülecek değil yeni bir yer olduğu ihtimali aklına gelmemişti.
Türkiye'de çok fazla yetenek var. Ama yetenekleri geliştirecek, onlara doğru idmanı yapacak, onların hayata alışması için doğru süreci yönetecek insanlara ihtiyacınız var.
Okul eğitiminin bu denli üzerine düşülmesinin temelinde Van Damme'ın andığı İspanya çıkışlı yetenek nedir tartışması var. Varılan yer oyun görüşü ya da oyun zekası diye tanımlanıyor. Adayın sahada olanları doğru algılayıp algılayamadığı, bunu ne hızla yaptığı ve nasıl çözüm ürettiği, sahada rolünü nasıl yeniden şekillendirdiği. Öncelik futbol zihnini açmak. Adayda verileni almaya ve öğrenmeye olabildiğince açık bir zihin olmalı. Portekizlilerin anlatımıyla
Geçmişte yetenek ölçümüz driplingti. Bu sayede Portekiz hep Figo, Ronaldo, Quaresma gibi sıra dışı kanat oyuncuları çıkardı. Ama tanımımızın değişmesi gerektiğini anladık ve yaptık. Belki artık o kadar marka kanatlar çıkmayacak ama her mevkide çok iyi oyuncular çıkarır olduk.
Kovacs'ın bir başka eseri futbol merkezleri. En ünlüsü bin dokuz yüz yetmişlerde Vichy'de başlayıp bin dokuz yüz seksen sekizde Paris'in elli kilometre güneyine taşınıp Clairefontaine adını alanı. Ama on beş tane daha var.
Ülkeye yayılmış tüm bu elit akademilerde işleyiş aynı. Her bölgede on üç ila on beş yaş grubundaki adaylar arasında eleme yapılıyor ve akademiye seçilecek yirmi ikişer genç belirleniyor. Hafta içi beş gün boyunca tesislerde kalıp aynı okula gidiyorlar. Hem okul hem futbol eğitimleri buradan sürüyor. Maliyeti lig, yani kulüpler ve federasyon karşılıyor. Okulda başaramayan akademiye devam edemiyor. Kovacs'ın kurduğu katmanlar İspanya, Almanya, Belçika, İngiltere gibi pek çok ülkede ilham oldu. Ve şimdi elit akademilerle kulüp akademileri arasına otuz yeni merkezle üçüncü bir katman gündemde. doksan bir Ndombele, doksan iki Aurier, doksan üç Boey, doksan dört Bakambu. Tesadüf değil. Paris'teki banliyölerinin numaralarını formalarını alıyorlar. Galatasaray'da bu sezon sahada İstanbul doğumlu futbolcu neredeyse yoktu ama çoğu maçta bir Parisli süre aldı. Son Dünya Kupası'nda Paris doğumlu tam otuz oyuncu vardı. Bir takımdan fazla. İkinci Sao Paulo on iki, üçüncü Londra sekiz. Toplasak yine yetmiyor. O otuzun on biri Fransa'da, on dokuzu sekiz ayrı ülkedeydi. Kentin banliyölerinden adeta oyuncu fışkırıyor ve dünyaya dağılıyor. iki bin on dokuz Şampiyonlar Ligi'nde dört yarı finaliste sahaya Paris Saint-Germain altyapılı en az birer oyuncu sürdü. Paris doğumlu Fransız milli Fofana
Dünyada ücretsiz sahalara en kolay erişebilen, arkadaşlarla en kolay maç yapılabilen ülkelerden biriyiz.
diyor. Benzerini yıllar önce Mahrez de söylemişti İngilizlere.
Fransa'da hep oynarız. Her yerde mini sahalar vardır. Ama İngiltere'de oynayan insanları göremedim.
Fransa çok uzun süredir her yıl iki yüz bin göçmen kabul ediyor. Başta Paris olmak üzere büyük kentlerin banliyö denen dış mahallelerine yerleşiyorlar. Aynı Türkiye'nin iç göçü gibi. Nüfusun küçük bir kısmı ama doğum oranları çok yüksek. Örneğin İngiltere'ye benzer şekilde iki bin sekizde Fransa'da doğan çocukların yaklaşık üçte birinin annesi veya babası Fransa doğumlu değil. Anne baba doktor, anne baba bankacı gibi ailelerden pek futbolcu yok. Ama mesela anne baba vasıfsız işçi futbolcu üreten ideal sosyolojilerden. Futbolcuların çoğu alt gelir grubu ailelerdendir. Her şey gibi klavye başında kolay gözükse de profesyonel futbolcu olmak gerçekten çok zor. Sürecin zorluğunu es geçsek bile sayılar haykırıyor. Fransa'da altı yüz otuz bir bin mühendis, altı yüz bir bin teknisyen var. Bankacı sayısı üç yüz yetmiş, doktor sayısı iki yüz on altı bin. Oysa geçen yıl ülke içi ve dışı dahil Fransa patentli futbolcu sayısı sadece üç bin dört yüz ondu.
Çocuğunu yara bere içinde ya da sekerek yürürken, hatta bazen okula koltuk değneğiyle gidip gelirken görmeyi hiçbir anne baba istemez. Üstelik karar diğer mesleklere göre çok daha erken verilmek zorunda. Bir başarı garantisi yok. Tersine başarı oranı yüzde yedi. Üniversite bitirme oranlarıyla kıyası bile olmaz. Ve başarılsa bile sakatlık sonucu erkenden bırakma, mesleksiz kalma riski var. Aileler çocuklarını bu risklerden, yani futbolculuktan uzak tutmaya eğiliminde. Ama imkanı olmayanlar, eğitimde başarı şansını zayıf görenler, çoğu banliyölerde yaşayan yeni kuşak göçmenler için tam tersi. Futbol bir şans. Ve göçmenler yeni ülkedeki hayatlarını oturttukça, entegrasyon ilerledikçe futbola yönelim düşüyor. Örneğin iki bin on ikide Almanya U on dokuz ve U yirmi bir takımlarına çağrılan seksen yedi oyuncunun sekizi Türk kökenliydi. Bu sayı on yıl sonra yüz oyuncuda dörde düşmüştü. Yani yüzde dokuzdan yüzde dörde. Geçen yılsa bu oran ikiye indi. Milli takımını Batı Avrupa'nın üretim katkısıyla kuran, kulüpleri de kısmen oraya yaslanan bir ülke için tatsız gerçek. Paris Saint-Germain'in hali biraz trajikomik. Paris'te binden fazla kulüp ve iki yüz yetmiş bin lisanslı futbolcu var. Dünyanın en verimli şehrinin ana kulübü ve akademisi müthiş ama bunlara sırtı dönüktü. Kupayı Münih'e kaptırdıkları gol, yetiştirip serbest bırakılan Coman'dandı. Belki iki bin yirmi iki yazında Başkan Khalifi'nin artık havalı şatafatlı mücevherler yok deyişinde bu da etkili, ancak tarih bize taraftarlar buna alıştırılmışsa U dönüşünün o kadar kolay olmadığını söylüyor.
Legends, ex-players, all of them.
Coman'ı dokuz yaşında kazandıran Yves Gergu şöyle söylemişti.
Lucas Moura'ya kırk milyon verdiklerinde on yedisindeki Coman'a kalan tek seçenek gitmekti. Çok büyük oyuncular getirildi ama ruh eksik kaldı. Bir yanda altyapı, bir yanda A takım ve sürekli değişen direktörler. Oyuncu geliştirmek imkansıza yakın. Yine de şu doğru. Sadece Paris bölgesindeki bu kaynaktan Şampiyonlar Ligi'nde sahaya üç hatta dört takımlık oyuncu sürülebilir.
Yeri gelmişken İstanbul Paris'in iki katı. Hatta Ankara Danimarka kadar, İzmir Hırvatistan'dan büyük.
Bursa ima tri miliona, mi imamo tri i pol.
Bursa üç milyonluk bir şehir, biz Hırvatistan olarak üç buçuk milyonluk bir ülkeyiz.
A mi smo drugi i treći na svijetu.
Şimdi sorun, kendinize sorun nasıl?
Yeteneğin yığılması Paris'i savaş alanı yapmış. Çocukları sokakların tehlikelerinden uzak tutmak için yapılmış sahalar artık onları avladıkları yerler. Peşlerinde yetenek avcıları ve menajerler dolanıyor. on yaşındaki çocukların bile menajeri var. Aileleri imzalamış.
Menajerler dahi
Çocukların çocuk olmalarına izin verilmeli. Bu yaşlar çok erken.
diyerek sorunun altını çiziyorlar ama yeteneği kaptırma korkusuyla savaşa katılıyorlar.
Aujourd'hui, euh, c'est un joueur qu'on suit. Nous, ce qu'on souhaite, c'est qu'il soit à un moment donné dans notre structure. Maintenant, on ne va pas non plus euh, presser les choses. On ne va pas faire, on va pas déroger au règlement.
Kurallar on üç yaş altının en fazla elli kilometre mesafedeki bir kulübe kaydolmasına izin veriyor ama onları potansiyel para üreticileri olarak gören aileleri ülkedeki tüm kulüplere yazarak fırsat aramakta. Özellikle büyük kulüpler kesintisiz yağan deneme taleplerinden şikayetçi.
Tous les jours sur la boîte mail du club, des messages de parents et d'agents prêts à traverser la France entière pour emmener un enfant à l'essai. Certains n'ont même pas sept ans.
Futbol Fransa'da en popüler spor ama oran dört büyük komşusunun gerisinde. Spor severlerin yüzde kırkının izleme tercihi futbol değil. Örneğin Almanya'da bu oran sadece yüzde on beş. Bu da Fransız ekonomisinin diğer dörtlüye göre zayıf kalmasındaki temel etken. Bir başka dertse sosyal giderler. Ortalama bir Fransız kulübü Bundesliga'nın toplamından fazlasını ödüyor Fransız maliyesine. Öte yandan bu iki handikap ülke dışına gidişi de teşvik edici. Futbolcunun net kazancı ihracatta büyük dörtlünün Fransa'yı, Fransa'nın ise Brezilya'yı yakalamasını zorlaştırıcı. İki mühendis düşünün. İkisi de otomotiv sektöründe on yıllık mühendis. Ama biri yılda otuz bin, diğeri altmış bin avro kazanıyor. Neden? Çünkü biri Çekya'da, diğeri komşusu Almanya'da çalışıyor. Çünkü ücreti içinde bulunduğu piyasa şekillendirir. Her ülkede aynı olması nadir dallardadır. Fast food zincirleri de düşünülebilir. Patatesi kızartmak aynı ama Los Angeles ve Londra'daki ederi İstanbul'dan kat kat fazla. Ayakkabının markası belki Alman, belki Amerikalı ama üretimi Çin, Vietnam veya Endonezya'da. Çünkü iş gücü ucuz. Türkiye gibi kamu ulufesi ve denetimsizlikle şişikleşmiş bir piyasadan hele de nitelikli arz kıtken ülke dışına dişe dokunur çıkış ummak gerçekçi değil. İyi üretilmemiş ürüne pazar bulmak zaten zor. İngiliz veya Fransız burada gitmesi isteneni niye alsın?
Ee, Burada olmamın sebebi tabii ki öncelikle geçen sene Strasbourg'dayım bildiğiniz gibi.
Az doktor yetiştiren, haliyle doktor kazancının yüksek olduğu Avustralya İngilizlere çok cazip. Doktor göçü var. Alman mühendise Çekya cazip değil ama Çek için Almanya aynı işe iki katı para. Tıpkı bunun gibi bizim piyasamızda ithalata bağlılığı yükseltiyor. Gelenler için bu piyasa kıtada kolay bulunmayacak bir nimet. Ve elbette menajerleri, ortakları ve yancıları içinde. Feyyaz Uçar'ın ifadesiyle elimizdeki yabancı sayısını indirmek kolay olmuyor.
Hiç kolay olmuyor. Bu arkadaşların çok güzel sözleşmeleri var ve hiçbiri kolay kolay sözleşmelerini terk etmek istemiyorlar.
Piyasanın gerçek işleyişi bu. Türk futbolunda neden iş gücü piyasası homojenmiş gibi bir masalın pazarlandığını, o manipülasyonun ne amaçla yapıldığını ise bize değil, yapanlara sorunuz.
Mes parents ont fui la guerre civile en République démocratique du Congo. Je suis né dans un camp de réfugiés en Angola. J'avais deux ans quand nous avons été acceptés en France.
Parce que j'en ai les larmes aux yeux, que nos mains ne tiennent plus ensemble, que moi aussi je tremble un peu, parce que je ne vais plus attendre.
Un jour, à l'âge de dix ans, j'étais à l'école. Nous avons vu de la fumée. En regardant par la fenêtre de la classe, j'ai réalisé que c'était notre maison qui brûlait. Nous avons assisté, impuissants, à la destruction de tout ce que nous avions pu posséder jusqu'à ce jour. Nous n'avions plus de toit au-dessus de nos têtes. Le lendemain, mon père m'a pris à part et m'a dit « Mon fils, tu es désormais le seul espoir de cette famille. » Avais-je compris? Je ne sais pas, j'étais encore un enfant. À seize ans, je suis devenu le plus jeune joueur de l'histoire de la Ligue à être élu joueur du mois. Au cours du dernier siècle, je suis le plus jeune joueur à avoir porté le maillot de mon pays, qui m'a offert cette vie, et à avoir marqué un but. À dix-neuf ans, j'étais en finale de la Coupe du Monde. J'ai maintenant vingt et un ans. Le soir du premier juin, j'ai inscrit mon nom deux fois sur la liste des joueurs ayant remporté la Ligue des Champions. Il y a onze ans, j'ai regardé impuissant tout devenir cendre. Je suis Eduardo Selmi Camavinga.
Camavinga! Kobel! İnanılmaz kurtarışlar!